Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün sizlerle beraber büyülü altın elma, kılıç, kürek ve diğerlerini yapmayı göstereceğim. İlk önce çalışma masası alacağız tabii ki yapmak için en basit olarak. Sonra istediğimiz bir eşya, tahta olabilir, demir olabilir ve elmas da olabilir. Ben elmastan yapacağım en gelişmiş olarak. Zırhların da yapımını göstereceğim. Büyülü altın elma için altın blok gerekiyor. Evet. Ve çubuk gerekiyor. Ne gülüyorsunuz lan orada? Şu anda benim arkadaşlarımın evindeyiz. Şu anda bu Minecraft benim değil. Yani bilgisayar. Bakın elmas kazma. Elmas kılıç. Elmas kılıç. Elmas kürek. Bir susun! Elmas çapa. Ve elmas kılıç. Ve evet, bunlar böyle yapılıyor. Şimdi zırhların yapımına geçeceğiz. Kafalık. Zırh. Tahtadan yapamazsınız. Sadece demir, elmas, demir, elmas ve altından yapabilirsiniz bunları. Deriden de yapabilirsiniz. Ve evet, şimdi büyülü elma yapımını göstereceğim. Şimdi normal elma alıp şunu şuraya altın blokları böyle etrafını çevirip ocak yapar gibi. Ocağa da buralara kırık taş koyuyorsunuz, ocak oluyor. Hemen size söyleyeyim. Bu ortasına da elma koyuyorsunuz. Evet, büyülü ençli elma. Evet sayın seyirciler, Su Kovası'nın ilk bölümündeydik. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.